Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Beyler uzun zamandır oyun videosu çekmiyordum. Bir atayım dedim ve böyle bir oyun buldum. Adı Paypatch 2. Beyler bu oyunda amaç galiba görevleri tamamlamak. Ama ben görev yapmayacağım. Düz takılacağım. Sevdiğim şekilde. Şimdi beyler siz de beni izlerken aşağıdan videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdi bir araba bulmamız lazım bizim. Uy şu güzelmiş, çal. Polis dayı. Arabanı versene. Oy kızdı. Ne oldu? Bekleyin, galiba öldük beyler. <laughs> Polis. Tamam, polislere sataşmayacağız. Ben bir tane araba bulayım. Rastgele bir tane alayım ya. Taksi alayım. Olmaz. Taksi. Ben kesinlikle taksi almasın. <laughs> Öf, fena tosladım. Çekilin lan. Işığa bak. Aa bekleyin, burada bir yer var. Burayı hiç görmedim oynadığımdan beri. Ben birazcık oynadıydım videodan önce ama burayı görmedim. Şöyle gidelim. Oy. Oy, silah var burada. Beyler. Oy. Minigun. Oy çok güzel beyler, çok güzel silahlar buldum. Bakalım şöyle. Şöyle gidelim. Ve şurada. Aa burada bir şey daha var. Düşmesin araba, dur. Fazla gitmeyelim. Şöyle. Ay. İyi ki hızlı gitmemişim, yoksa düşecekmiş. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şu ileri gidelim. Çok fazla duman çıkıyor. Oy burada da bir tane bundan var ve bir tane de el bombası var. Alalım. Beyler aklıma bir fikir geldi. Şöyle geriye çekilip atlayacağım. Üf, fena topladık. Neyse bu arabada ne? Fakir araba. Uy! Bu Lamborghini. Lamborghini mi? Zentorno mu? Bu ne? Lamborghini galiba önünden. Evet, Lamborghini. Lamborghini dedim de oyun kastı, bekleyin.
<laughs> Lamborghini'de daha hızlı koşuyorum. Dayı dur ya Lamborghini. Şu arabanın güzelliğini. Ay. Hayır hayır hayır. Bak hayır, aklına öyle geç. Hayır hayır, öleceğim. Öleceğim. Yüz. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm öldüm. Öldüm. Yeniden başladık. Çok güzel buluyordum Lamborghini'yi. Aa, silahlarımız da gitti. Neyse. Şu arabayı bağlayalım. Nerede şu? Bu da iyi drift atıyor. Uy, şu adamları öldürüyoruz. Hop. Üf, tostladık arabayı. Uy, çok güzel bir yere geldik. Şöyle gidiyoruz. Anam! Gördüm, doğru muydu yanlış mıydı? Yoksa ben orada bir Lamborghini mi gördüm? Gözlerim doğru görmüş. Yani bir Lamborghini var. Dayı dur. Dayı dayı, Allah rızası için dayı dur. Hı. Şöyle dur lan. Dayı sen şu arabayı al da ben seni Lamborghini'yi aldım. Ya sen alırsın, sen zenginsindir. Lamborghini'nin parçaladık. Uy, şuradan bu uçalım. Hop. Hop. Hayır. Oy, fena sadık. Üf. Çekilin lan. Ay, yanıyor. Yanıyor. Yine mi? Hayır. Yine yandık. Öldük. Pardon, yandık. Öldük. Yanarak. Aslında oyun güzelmiş ya. Eğlenceli. Şimdi şu görevleri yapmaya çalışalım. Evet, bu cebede yor ert güzel. Aman. Hatırlıyoruz böyle bir şey. Telefonu yıkalım. Şimdi benim bir tane araba bulmam lazım. Otobüs beni alın mı? Aldı. Neyse inelim ya. Otobüs çok yavaş. Kendim koşsam da. Ana! Ne gidiyor? Görev şurada olduğunu göre. Aa, bize limuzin veriyormuş. Boşu boşuna otobüs çaldı. Şöyle gelelim. Şimdi onu tarif ettiği yere gidiyor. 53 metre var. 30. Şöyle gidelim. Umarım.
Şu araba çok güzelmiş. Hemen yanımdaki. Üf, arabaya tosladık beyler. Şöyle. Uy uy uy. Şöyle. Dayı bir dur ya. Hek. Ay keşke limuzin yerine Lamborghini vereydi. Lamborghini. Ya da Ferrari. Arkadaşım artık bitireceksin mi? Aldım. Oy. <laughs> Giderken silah buldum. Oy ağacı tosladım. Ama bayağı da şeyim iyiymiş ya. Gençler çok güzel. Ay suya düşüyordum. Polis git bak. Bulaşmayacağım sana, git bak. Bir tane çarptım diye. Aynısını yaptıracak. Polis arabasını yıktık. <laughs> İnşallah polis takip etmez ya. Üf, gençler. Çok güzel bir oyun ya. Sevdim. Görevler yapınca ne verecek acaba? Çok merak ettim. Lan limuzin şey oldu. İnşallah patlamaz. Şöyle. Şöyle yaptık. Anam kırıldı. Şurada çok güzel mavi, çok güzel mavi Lamborghini gördüm ya. Çarp. Helal, helal. Adam yaya da geçiyor. Adamın götüne tutacak. Hop. Lütfen aynısını yaptırma lütfen. Aynısını yaptır. Bitirdik galiba.
Ne yapacağız ki? Şuraya geleceğiz. Araba yapacak ya. Oy beleş pistol. Geliyor. Ne yapacağız ki ya? Ha, buradaki pistol alalım. O beleş pistol. Bu şeyleri vurmamızı istiyor. Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Şöyle. Vurdum. Ya polis ya. Görev yapıyorum ben. El bombasını aldık. Bu neymiş? Ha bak, el bombası yapacakmışız. Böyle yaptığımızda da bir şey olmuyor. Ben yandım. Ben yandım. <laughs> Evet gençler, oyun çok güzeldi. Ben oyunu çok beğendim. Siz de bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Beyler, ekranda iki tane video çıkıyor. Onları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.